Arkadaşlar
Merhaba Karan. Ne yapıyorsun?
oyun oynuyorum.
Ne oyunu oynuyorsun?
Araba oyunu.
Araba oyunu mu?
Hı hı.
Oo, ne kadar çok araban varmış.
Oturmuyor.
O oraya sığmıyor mu? Bence bu arabalar sığar oraya. Küçük olanlar. Bunları onun içine mi koyacaksın?
Hı hı.
Vay canına. Arabalarını... Ben sana vereyim o zaman böyle tek tek. Sen onların oraya koy, tamam mı hepsini?
Tamam. Abla aldığımdı.
Şöyle. Çok güzel arabaları var. Şöyle. Aa, üstünde aynı renk Karan bu araba.
Evet.
Bu hangi renk?
Beyaz.
Evet. Beyaz. Şöyle bir arabamız var. Şöyle bir tane var. Bakıyorum. Şöyle bir tane daha var. Aa, aynısı galiba. Ay, o biraz farklıymış. Aa, bir tane de böyle kaydırak gibi var ama bunun adamı yok galiba üstünde.
Ama ben bulayım. Ama ben bulayım.
Bakıyorum, bakıyorum. Şurada bir tane daha var.
Hızlı.
Bakıyorum, bakıyorum. Küçük kalmadı sanırım ama şunlar var, şunlar var. Evet. Şu var. Dolmadı mı?
Oldu ama
Doldu. Bir de şu var. Şu. Al bakalım.
oldu.
Ha, onu da yanına koy. Doldu. Oo, çok güzel oldu.
Ama başka araba.
Kapağını kapatıyoruz. Şimdi bunu böyle dikince ama bunlar devrilecek. Aa, devrilmesin. Ay, devriliyor. Aa, bu tarafına da koyabiliyoruz. Bu tır arabaları mı taşıyor Karan?
Hı hı.
Şuradaki oyuncakları da bakalım, dur. Ama bu arabalar biraz büyük, değil mi?
Hı hı.
Ay, şunun güzelliğine bakın. O arabanın kapıları açılıyor mu Karan?
Hı hı.
Bir gösterelim mi?
Bak o.
Bir gösterelim mi?
Evet.
Aç bakalım. Kapılarını bir açar mısın anneciğim?
Açtım.
Hayır, bunun kapılarını açar mısın?
Tamam.
Aç bakalım.
Arkadaşlar merak mi ediyor?
Evet arkadaşlar merak <laughs> ediyor.
Açayım.
Ay çok güzel. Burada bir tane daha var. Bunun da açılıyor mu kapıları?
Hı hı.
Bunun da kapıları açılıyor mu? Onu da bir göster bakalım. Bakayım.
Şimdi başta da var.
İkisi aynı bunların galiba.
Evet ama Bir tane daha var.
Bir tane daha mı var? Şu Vosvos mu? Evet, bu da. Bu da. Aa, burada bir tane daha var. Bu biraz daha büyük.
Baba. Evet.
Bunun da mı kapıları açılıyor? Vay canına. Bu hangi renk Karan?
Sarı.
Sarı. Peki senin tuttuğun Vosvos hangi renk? Hı?
Sarı.
O da sarı. Peki bir şey söyleyeceğim bu.
Beyaz.
Bu.
Evet.
Beyaz olan? Bence bu.
Evet.
Bu?
Siyah.
<laughs> Evet, aferin sana.
Bu sarı, bu da beyaz, bu da sarı.
Evet. Peki bir şey söyleyeceğim.
Sarı.
Şu hangi renk? Burada da çok güzel bir araba var. O hangi renk? Aa, tekerleği kopmuş. Onun rengini biliyor musun?
Evet.
Ne peki?
Kırmızı.
Evet, <laughs> düşündün biraz. Tamam, o zaman şurada, şu da çok güzelmiş.
Kırmızı.
Hangi renk araba?
Mavi. Hem de benim rengimden.
Mavi. Senin renginden. Peki bu?
Hapiste.
Evet. Hangi renk o? Hangi renk o araba?
Turuncu.
Evet, aferin sana.
Birazcık düşündüm.
Birazcık düşündün mü?
Peki.
Peki o hangi renk?
Sen söyle.
Sen söyleyebiliyorsun, biliyorsun onun rengini.
Bilmiyorum.
Bence biliyorsun.
Sen sor bana. Ne?
Ne?
Sen söyle. Sakın söyleme.
O zaman ben söylüyorum. Mor. <laughs>
Wow!
Evet. Başka ne var? O ne bakalım?
Var mı bunun adı?
Evet, onun adı Mavi. Bunu da park etti. Bunun rengi de çok güzelmiş.
Ama topular açamıyor.
Simli yeşil, değil mi?
Evet, yeşil.
Onun kapıları açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Açılıyordur bence.
Açılmıyor.
Aa, evet, açılmıyormuş. O arabanı sanırım bozmuşsun. Peki bu? Bu? Vay canına.
Spiderman'lı.
Spiderman'li.
Araba.
Evet anneciğim. Ne var orada?
Yeşilli araba.
Yeşilli araba. Son. O ne?
Sonra kırmızı araba.
Kırmızı araba. Şuradaki ne? Şurada robot mu? Onu da getirir misin?
Robotu dönmesi biliyor ama.
Nasıl? Robota mı dönüşüyor?
Evet ama nasıl biliyor Yapmadı.
Bakayım bir robota dönüştür de görsün arkadaşların.
Tamam. Tamam.
Bekliyorum seni şu an.
Tamam. Bekle.
Şu an robota dönüşüyor araba. Karan arabayı robota dönüştürüyor. Göster bir, göster bir bana Karan. Şöyle. <gasps> Robot oldu.
Hı.
Bakayım. Çok güzel. Şimdi araba mı oldu?
Hı hı.
Evet. Tamam. Diğer arabalarını da buraya diz istersen. Oradan çıkartalım mı? Göstermek ister misin hepsini? İster misin anneciğim?
İstemem.
İstemez misin? Tamam, o zaman bunu da şimdilik böyle... Ay düşürdüm. Ay. Aa, şurada sarı bir şey kalmış. Ne o?
Ama anne ama sığmıyor.
Kamyonete benziyor. Sığmasın. Burada durabilir diğer arabaların yanında. Yalnız kalmasın.
Anne öyle olmaz.
Bütün arabalar ters dönmüş Karan.
Hı hı.
Olsun. Neyse şimdilik bu kadar yeter. Tekrar çekeriz bu arabaları tek tek, olur mu?
Olmaz.
Daha sonra çekeriz, olur değil mi?
Olmaz ama bunları yanımıza alıyoruz.
Olmaz mı? Tamam.
Sonra onun içine koyuyoruz.
Peki. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.